Kayseri mutfağından soğan yahnisi. 1 kilo arpacık soğan, 1 kilo kuzu kuşbaşı, 2 adet sivri biber, 1 adet kırmızı biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı limon suyu, 2 kaşık domates salçası, 1 kaşık tereyağı, 1 bardak su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber. Soğan yahnisi yapacak. Öyle böyle değil ama.
Kışın bitmeyen, tükenmeyen antibiyotikli yemeği soğan yahnimiz.
Gece oturdum, böyle bıdık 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 arpacık soğan ayıklattı bana. 1 kilo ayıklanmış olsun dedik, uğraşmayalım dedi.
Eline sağlık.
Peki dedim ben de.
Bana yardım ettiğin için eline sağlık. Teşekkür ederim.
1 kilo arpacık soğan, kırmızı biber, yeşil biber var, etin var.
Etimi getir.
Galiba etlerimiz biraz iri ama. Ha? Küçültmek gerekir mi?
Çok iri ise ufaltabiliriz. Getirsin.
Şöyle şöyle, nasıl sence?
O çok iri. Evet.
İri, kasaba iyi diyememişiz.
Sen bir tahta daha al Nursel'ciğim. Ben bunları küçültmeye başlayayım.
Nevzineyi unutmayalım. Ha? Bir bak istersen, fena gözükmüyor nevzine.
Yaklaşıyor.
Yaklaşıyor. Tamam.
Yaklaşıyor.
Ben biberlerini doğrayayım. Sen etlerini biraz ufalt.
Tamam.
Etimiz 1 kilo.
Evet.
Acaba benim bildiğim soğan yahnisini mi yapacaksın? Merak ediyorum.
Bak bu etimizin yağlı kısımlarını böyle ayırıyorum. Döküm tenceremizin tabana koyayım ben. Etimizin yağlı yerlerini hakırdak gibi kavurduk de.
Çok güzel oldu bak.
Yani
Diyecekmişim ki, ne diyecekmişim de bakayım.
etimizin yağlı kısımlarını hakırdak gibi kavurduk. Bakar mısınız?
<laughs> De diyor.
Yağını bıraktı.
Öyle de diyor.
Yağlar yağını bıraktı. Şimdi etimizi üstüne atıp kavuracağız.
Heh.
Şimdi bu suyunu çekinceye kadar güzelce kavrulacak.
Kayseri usulü soğan yahnisinin en büyük özelliği eti iyice kavrulacak, arkadan soğanları girecek, onun arkasından biberler, değil mi?
Tabii. Hı hı. Yarım çay bardağı sıvı yağ, et iyice kavrulsun diye.
Tamam. Bence nevzineyi artık çıkarmalıyız. Nasıl sence?
Güzel.
Güzel.
Hı hı, güzel güzel.
Harika. Nevzine öyle çok kabaran bir tatlı değil. Gayet güzel oldu. Biraz sıcaklığı gitsin. Şerbetimiz de hazır.
Şerbetini dökeceğiz.
Onları buluşturacağız.
Bir 10 dakika ılısın, soğusun.
Şerbetleyince de biraz kabarıyor.
Tabii canım kabaracak o. Şerbetini alınca kabarır.
Fake yaptım sana, gördün mü o? <laughs> Tamam. Evet, etimiz kavruluyor. Arkadan soğan giriyor, arkadan biberler giriyor. Küçük bir temizlik yine orada etimiz olsun.
Evet.
Nursel'cim, et yemeklerimizde sabır ister.
Evet.
Etin iyi pişmesi gerekiyor ağzına lezzet gelmesi için.
Kesinlikle. 1 kilo kuzu kuşbaşı yağı, 2 sivri biber, 1 tane kırmızı biber giriyor, 3 diş de sarımsağın var. Ben onları keseyim sana.
Sarımsaklarımızı kes. Bir tatlı kaşığı da limon.
Küçük küçük mü yapayım?
Hayır, ortadan ikiye bölürsen yeter bir tane.
Tamam. Şöyle. Oh.
Sarımsak da çok lezzet verir yemeklere.
Kesinlikle biber biraz geç pişer diye hemen atmak istedin.
Ona attım tabii ki. Ondan sonra bunları atalım kendi suyuyla.
Aynen.
Suyunu çektiğinde bir su bardağı sıcak suya ihtiyacımız olabilir.
Bu sulu bir yemek değil. Hafif.
Su yemek değil ama et pişene kadar suyunu çekip azalacağı için onu biraz sonra ilave ederiz.
Hafif. Evet.
Kapat, kapat.
Kapatalım mı? Sonra ne işi var bunun?
Sonra tereyağımızına salçamızı ilave ederiz. Biraz daha pişsin.